Gece saat on iki arkadaşlar. <laughs> Ben ciğer doğruyorum. Bakın. Bunlar acıkmışlar. Neden acıkmış bunlar? Bunlar uyuyorlardı. <laughs> Paşa, Luna, Mia, Maya, Dumoş. <laughs> Hepsi ciğer bekliyor arkadaşlar. Tabii bunları doğrayacağım. Dolaptan çıktı. Soğuk buz gibi yıkayacağım bir de onları. Biraz ılık suyla şey yapacağım. Şimdi e, bekleşiyorlar. Bakın şurada da tospik var. Ona da vereceğiz. O benim ilk göz ağrım. Evet. Şapırtıları duyabiliyor musunuz? Paşa, sen istersen ciğer yeme. Sanki ciğer sana dokunuyor. Mia Hanım doğru düzgün yemiyor. Şımarıklık yapıyor. <laughs> Daha çok olmadı paspas çekeli. Tabaktan yemiyorlar. Yere alıyorlar. Yapabileceğim hiçbir şey yok. Mia özellikle kilimin üstüne çekiyor. Nedendir bilinmez. Annesi de öyle yerdi. Evet. Şu tabağı ponçiye vereceğim. Şey, camdaki ponçiye. Ponçik demişim. Pardon, tospik. Benim ilk beslediğim kedim. Hiç ayrılmaz buradan. Arkadaşlar dışarıda acayip gök gürültüsü var. Yağmur yağıyor. Ben biraz korkuyorum gürültüden. Oğlum işte, eşim işte. Dışarıda çalışıyorlar. Evet, Maya Hanım doydu. Aslında ben böyle biraz acıkır gibi olmuştum. Bunların hepsi yatıyorlardı içeride. Dedim şöyle ekmeğimin arasına bir şey koyayım, az bir şey de şu açlığımı bastırayım, yoksa uyuyamayacağım. Oo, ben mutfağa geldiğim zaman bunlar hazır olda bekliyorlar. <laughs> Toşpik. Toşpik. Evet, evet. Ciğer partisi devam ediyor. Şıpır şıpır yiyorlar. <laughs> Ciğerci bunlar, ciğerci.
Aha, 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 ortalık karıştı. Evet, ne oldu? Bakın, yaramaz değil mi bunlar? Bu sandalye günde kaç kere devriliyor? Şu sandalyeler günde kaç kere devriliyor? <laughs> Öyle bir yaramazlar ki vallahi tozu dumana katıyorlar. Bunlar ne oldu? Bir şeye korktular, bir şeyden kaçıştılar. Paşa kaldı, paşacık. Paşacığım çok uslu benim paşacığım. En sakin, en uysal. Luna, Luna, Luna. Tospik, sen niye gittin oraya? Tospik, gel buraya. Aldım verdim ben senin önünü kesmeye karar verdim.
Ee, ne olacak Hüllük Hanım senin bu şeyler, işler.
Ben hissediyorum artık ameliyata yaklaştığımı.
Hissediyorsun.
Hissediyorum. Bak hissediyorum artık.
He. He.
Tansiyon kötü de olsa bir, bir hafta sonra daha gelsem artık hissediyorum yani.
Tamam, olmazsa ben senin tansiyonunu bir yükselteyim bugün bari de. Sen bir gör gününü.
Sen yükseltiyorsun zaten.
Ee, ben yükselteyim.
Ben düşürüyorum, sen yükseltiyorsun.
Ee.
Ya tansiyon öldürecek beni ya ameliyat öldürecek. İkisinden biri. Nasıl olsa ölmeyeceğiz mi? Ha bir gün önce ha bir gün sonra.
Olsun olsun, çek bir zıgarandan bir tane çek bana. Ha. Ah. Bir an önce. Ha, tamam yeter. Ben de mi çekiyorum? Beni çekmeseydin bari ya.
<laughs> Ne oluyor ki sen çekince?
Beni çekme ya.
Kendimi ödüllendirdim.
Var, söyledim arkadaşlar. Hemen geldi de buradaydı herhalde. Çay, çayım var. Süleyman Bey, masa üçü çaylı verir misin? Bir tane de iki çay.
Çay güzel.
Ha, çek oğlum çek. Bu sigarasız olmuyor zaten. Sigarasız olmuyor zaten. Bu sigara yapıyor seni ne yapıyorsa.
A- ağzında sigarayla benimle konuşuyor.
Bu sigara yapıyor ne yapıyorsa sana.
Kimse bir şey yapmıyor, beni yapıyor. Günaydın arkadaşlar. Selamun aleyküm. Ben <laughs> sabah dokuzda çıktım evden. Ee, öğlen ezanı okunuyor arkadaşlar. Doğudan batıya geçtik. Yani iki hastane arası farklı tabii ki. Dahiliye gittim önce arkadaşlar. İşte durumu izah ettim. Ee, dedim böyle böyle e, ameliyat olacağım. E, tansiyonlarım yüksek çıkıyor demiştim. Doktorum bir hafta takip istemişti ama bu, bu şekilde bununla gidemem. Ee, o da dedi ki tansiyon ilacını değiştirelim dedi. Ee, yani ağrılardan dolayı dedi de yükseliyordur dedi. Aynı ben de o şekilde düşünmüştüm zaten. Neyse kendisi ilaç yazdı bana. Biz tekrardan şeye gittik. Ee, doktoruma gittik. Kardiyolojiye gittik. O da duruma baktı işte. Ee, bir tane de ben yazayım sana dedi. <laughs> İki tane tansiyon ilacı yazıldı bana. Ee, biri sabah aç karnına. Ee, biri Vaso, nasıl okunuyor bu? Vaso ten mi?
Gösterebilirsin.
Yani şöyle bir ilaç kullananlar bilecek. Bir tane de Triplixam diye bir şey şöyle. Biri aç karnına, biri günde bir tane. Böyle iki tane ilaç yazdı. Biraz şey yaptım tabii ki. Ağlandım dedim. Yeter artık, dayanamıyorum. Lütfen dedim yani. Ee, yani bu tansiyon dedim kaç olması lazım? Dedi ki on üçe sekiz olması lazım. Yani tansiyonun. Neyse dedi, ben dedi buraya dedi ol-, olumsuz bir şey yazmadım dedi. Neyse oradan şeye gittik. Anestezinin önünde <laughs> bayağı bir bekledik. Sonra dedik ki yani biz buraya niye geliyoruz ki? Ya bu şekilde kabul etmeyecek bizi. Ya düğmem açıkmış ya benim.
Ay, ben bir tanesi açık sandım.
on
Daralıyorum, bunalıyorum. Çok sıcak oldu. Camı örtmüş, o üşüyor. Bu camı sökmek lazım arkadaşlar. En, en güzeli camı kökünden sökmek lazım. <laughs> O kapatıyor, ben açıyorum. Şu anda bakın yüzüm belki de kıpkırmızı. E, çünkü sabah tansiyon ilacımı aldım. Hiç, hiçbir etkisi yok. Çünkü uzun zaman oldu arkadaşlar. Onu kullanıyordum zaten. Neyse. Şu anda bilmiyorum, iyi hissediyorum ama ben hislerim iyi yönde. Bakalım bunlarla herhalde o değerlere düşüreceğiz inşallah. Bir hafta sonra gideceğim. Randevuyu aldık. Oradan aldık hemen. Bir hafta sonra gideceğim artık. E, herhalde olurum diye düşünüyorum yani. İyi düşünüyorum bak. Bugün iyi düşünüyorum. Olurum artık. <clears throat> Kendisi de olumsuz bir şey yazmadığını söyledi ama e, değerlerimin de on üç ile sekiz olması gerektiğini söyledi.
on dört dokuz.
on dört dokuz mu?
Hmm.
İyi bari. <laughs> Ya ben yaşıma göre aslında e, on beştir ama işte tabii ameliyat sonrası ki durumları düşünüyorlar.
Tuz tuz. Tuzu keseceğim.
Evet Vahit Bey.
Tuzu keseceğim.
Kepek mi, tam buğday mı?
Siyez.
Hı?
Siyez.
Siyez ne?
Siyez ekmeği yiyeceksiniz.
Nasıl bir şey?
Makarna da yemeyeceksiniz. Bulgur da mı yiyemeyeceksiniz? <laughs> Diye ben acımdan öleyim mi?
<coughs> Şey, Canan. <laughs> Canan mı oldun?
He. Karataş.
Karataş.
Sen de arkadaş o kepek ekmeği ben sana aldım, o seni doyurmaz. Kesmez yani.
Kesmesi falan yok bu işin artık, ben dayanamıyorum.
Ben bilmem artık.
Ee, dün gece
Ben alırım kepek ekmeği, sıkıntı yok. Ama sen tad alama, tuz alama.
ağrılar, tadı madı yok bu işin. Bu ameliyatı olduktan sonra alacağım ben tadı. Şu köprüyü bir geçeyim ben.
Ondan sonra devam diyorsun ekmeğe.
Yani hani şey yapmasam da en azından ya abartmam, dengelerim ben onu bir şekilde.
Beyaz ekmeğe devam ameliyattan sonra.
Abartmadan dengelerim yani. <laughs> İşte e, Canan'a kalsa zaten o şey diyor. Tansiyon ilaçları falan zehirdir diyor. Onları e, kullanmayın. Onun yerine diyor sofra tuzu kullanın diyor. Yani
Aslında ben sana şey alayım, Himalaya tuzlarından alayım, onlardan kullan. Orada var mesela.
olabilir, olabilir mi? Olabilir.
Olabilir.
Daha düne kadar ben e, turşu yiyordum bak. Kurduğum turşular bitiyor hemen. Yani hiçbir şey yoktu.
Tabii o kadar tuzu bünye ne yapsın?
Ya yok yani tuz, tuzlu derken şimdi ben de e, şey değildi yani.
Nasıl yok ya? O kadar tuzu ne yapsın bünye?
Abartılı tuzlu yapmadım ki.
He, turşu da tuz olmaz. Ne oldu? Gideceğim mi dışarı?
Mia, ge- gece nasıl yatıyorsun kız sen benimle? Bir sana sarılıyor dönüyor. Rahat edemiyor. Bir bana geliyor, bir bana sokuluyor. Bir sana, bir bana.
Değil mi babuş?
İkimizi de ayırt etmiyor. Bir ona bir bana gidiyor.
Neyse arkadaşlar, tabii çok e, Allah'ım sabır veriyor. E, şeydeydik biz. Bu taraf ismini de söyleyelim ya oranın. Neydi? Mehmet. Hiç isimlerini ben tutamıyorum.
F S M. Fatih Sultan Mehmet Hastanesi.
He, Fatih Sultan Mehmet Hastanesi'ne gittik. Orada neyse e, grafik, kalp grafiği falan çekti. E, gösterdik ettik. Neyse o ilacımı yazdı. Dışarı çıktık. Hemen ben hemen bir sigara yakıyorum ya arkadaşlar. Bir tane babaannem, babaannem diyeyim yani. Ama kadın maşallahı var. Yaşı bence bayağı var onun.
Var.
doksan üstü rahat var.
doksan üstü var.
Fazla.
Çünkü yüzünden belli.
Kadını gördüm var ya, maşallahı var. Bana dedi, böyle baktı döndü. Dedi ne içiyorsun onun falan dedi. Sonra eşime kızdı. Sen dedi korkuluk musun dedi.
Bostan korkuluğu musun dedi.
Bostan korkuluğu musun dedi. Ne içittiriyorsun dedi. Bu da elinde böyle şeyde takmış ağızlığı arkadaşlar. Bu habire sanki nargile içer gibi bu duman attırıyor ama bu buna bir şey demiyor. Dönmüş bana diyor.
Tabii.
Sen diyor buna neden müsaade ediyorsun? Daha diyor çok da gençsin diyor. Vallahi bir kadına baktım, bir bana baktım. Allah uzun ömürler versin. Maşallah. Kendi gelmiş hastaneye. E, kadın sağlıklı yani. Falan. Neyse orada ben bir tabii kötü oldum. Yani haklı, haklı yani. Haklı olduğu için asla yani. Bana birisi hatamı söylediği zaman evet ben susarım yani. Haklı der ve susarım.
Ne çıkardın bu işten?
Yani çok şey çıkardım tabii ki de.
<laughs> Bırakmayı düşünüyor mu? Yok.
Yok yani.
<laughs>
Hmm. Neyse arkadaşlar oraya öbür tarafa hastaneye geçtik. Habire biz kendi kafamıza göre plan proje yapıyoruz hani. <laughs> Sanki ameliyat olacağız hemen. Neyse oraya gittik. Ee, şey diyor, randevu almanız gerekiyor diyor danışman. Ee, anlatamıyorsun da derdini. Neyse gittik odasına, bir şekilde kapıyı tıkırdık, girdik içeri. Dedi neyse şeyden dedi şey yapın da dedi, bir tane kağıt verdi. Tekrar geri gönderdi, tekrar sıraya gönderdi.
Randevu aldık orada.
Randevu aldık tekrar falan. Neyse girdik içeri. Ee, dedi böyle böyle. Sen dedi tansiyon hasta, beni tansiyon hastası olduğumu bilmiyor. Bilmedi. Yani Zanipres, Zanipres kullanıyorum ben yıllardır. Yani belki dedi bundan sonra dedi doktorunuz karar verecektir. Tansiyon hastası olarak dedi siz dedi <laughs> bu ilaçlara devam edersiniz. Ben de dedim ki Fatma Hanım dedim, benim dedim e, zaten tansiyon hastasıyım ben yıllardır dedim. Ha öyle mi dedi. E, tamam dedi, sana dedi bu iki ilacı yazıyorum. Dedim ya ne olacak artık dedim, lütfen dedim ya dört ay oldu ya, ben dedim bu durumdayım yani artık yeter dedim. Lütfen artık beni ameliyata alalım falan.
Ee, neyse ben olumsuz bir şey yazmadım dedi. Ya, öyle arkadaşlar işte gittik orada. Ee, ben sabah bir tane salatalık yedim. Yani hemen ilaç alayım gibisinden. Ay nasıl midem tükendi, nasıl acıktım, nasıl fena oldum. Acıktığım zaman da başım ağrıyor, tansiyon şey yapıyor. Ay, hemen girdik alelacele Sarıyer börekçisi ya. Ay. Oradan iki tane poğaça istedim. Mm-mm, yedim ama hiç beğenmedim. Öyle işte oradan şey yaptık arkadaşlar, eve geldik. Hemen Maya kapıda gördü bizi. Nasıl bağırıyor, <laughs> nasıl bağırıyor. Sonra hemen hepsi böyle bizi karşılıyor. Mia şu an yanımda. Bana bir şeyler anlatıyor. Luna'yı göremedim. Arkadaşlar dün akşam çok böyle e, gök gürültüsü vardı. Normalde korkmam ama bayağı bir korkuladım yani. Sanki böyle var ya taş düşüyordu yani. O derecede bir gök gürültüsü. Ondan önce de yağmur yağmış mıydı?
Gök gürültüsünden önce mi?
He.
Öncesi de yağdı, sonrası da yağdı.
Çok güzel yağdı değil mi böyle?
Tabii hem de nasıl.
Hem de nasıl güzel böyle toprak kokusu geldi. Çok güzel yağdı.
Toprak kokusu geldiyse seni toprak çekiyor demektir yani.
Çok güzel. Ben severim yağmur arkasından toprak kokusunu.
Ver. Herkes sever çünkü insan topraktan yaratıldığı için o toprak kokusu insana çok hoş gelir.
Herkes sevmez.
Herkes sever.
Bazılarının alerjisi var buna. Biliyor musun? Oradan bir tane sigara ver.
Heh, sigaranı içer, sigarasız olmaz.
Olmaz yani.
Sigarasız olmaz, sigarasız sigaraya devam. Mia, ne yapıyorsun Çen? Ne diyorsun Çen? Gel bakayım yanıma. Gel. Gel baboş. Gel. Gel aşkım. Duman var orada. Kaç. Duman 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 kaç.
Onlar hiç sevmez. O hemen
He, o dumanı hiç sevmez.
yanına yakın olsam hemen kaçar. Öyle işte arkadaşlar.
Gel aşkım.
Bir hafta
Gel yavrum gel.
şu ilaçlarımı kullanayım. Bir hafta sonra tekrar gideceğim.
Aşkım. Aşkım.
Artık inşallah bana yatış vereceklerdir.
Aşkım.
Yani
Vallahi sen de kurtar biz de kurtarak yani. Sen ağrı çekiyorsun, biz de uykusuzluk çekiyor, yorgunluk çekiyor.
yani bu adam da getiriyor götürüyor ya. Buna da sıkıntı yani.
He. Yazık yani.
Bu da sızlanıyor artık.
Yani adam dedi ki ne güzel ameliyat olsan yatırak dedi. Sen yok dedin. Yok deyince ama böyle dolanıyoruz işte. Mia.
Ya sıkıntı yok, götürürüm getiririm de. Her hafta gidilmez ki hastaneye. Her hafta hastane.
Ona şükret, daha kötü durumda olanlar da var yani.
Daha kötü durumda onlar zaten hastanede yatıyor.
Yok be, nerede?
Gidip gelmiyor, yok be. Gidip gelmiyor, onlar zaten hastanede yatıyor kötü durumda olanlar. Aşkım ne oldu? Gidecek misin sen? Gel.
Arkadaşlar dün yorumlarınızı okudum.
Gel.
Ee, giriyorum, çıkıyorum, okuyorum. Adalyacığım aynen tam gaz. Ee, <laughs> gelip gidiyor, gelip gidiyor. Ee, destek yazmaya devam ediyor. Sağ ol canım benim. Allah razı olsun. Aynur ablacığım, e, sen de öylesin. Hepinizden Allah razı olsun. Ee, demişsin ki Aynur ablacığım, Adalya ile ve seninle tanışmak isterim demişsin. Hmm, ben kendi adıma konuşayım. Ee, ne zaman istersen Aynur ablacığım. Kapım açık. Çok mutlu olurum, memnun olurum. Yani istediğin zaman gelebilirsin. Yani beni bir kızın gibi görebilirsin yani. Gelebilirsin, misafir ederim. Ee, ama şu ameliyatlarım falan bir olayım. Sen de zaten hemen istesen de gelemezsin. Şu, şu şey sıkıntılarımdan ben bir kurtulayım. Şu evi de buradan Allah'ın izniyle taşırsam Aynur ablacığım. E, tabii ki beklerim, ne demek. Yani gelmek isteyenleri öyle samimi, e, yani samimi olarak iyi niyetle gelsinler gelmek isteyen. E, çünkü benim iyi niyetimi çok suistimal ettiler. Zaten onlara Allah e, şey yapacaktır, gereğini yapacaktır. Yani beni e, isteyen, beni seven, beni dileyen yani gelebilir, yakından tanışabiliriz. Ben olduğum gibi bir insanım. Asla. Yani burada hiç şeyim yok yani. İçimden nasıl geliyorsa öyle konuşuyorum. Nasıl davranmam gerekiyorsa, ruh halim nasılsa o şekilde davranıyorum. Kesinlikle hiç küçücük bir yapmacıklık yok. Ee, böyleyim yani. Ee, burada nasılsam kamera arkasında da öyleyim. Yani çok da mutlu olurum Aynur ablacığım. Gelirsen, gelebilirsen hiç sıkıntı yok. İstediğin zaman. Fındık gelmiş. Fındık. <laughs> Bir gelen benim bu koltuğumu tırnaklıyor. Bir şey yapıyor yani. Ay. Hayat devam ediyor arkadaşlar. Ee, hayat devam ediyor. Bir şekilde ağrım da olsa, şeyim de olsa e, İnanır mısınız, dün çamaşır yıkandı en son. Onları şey yapamadım. Seremedim. Bir ara serecektim çünkü çamaşırlık doluydu. Dışarı asma şansım yok. Yani. İnşallah bir gün asarım ya dışarı. Şöyle çok severim. Evin içinde çamaşır kurutmaktan fenalık geldi. Şöyle ipimi gererim böyle. Sererim inşallah. Şöyle bir temiz havayla, güneşle, rüzgarla çamaşırlarım kurur.
Fındık gelmiş fındık. Fındık gelmiş.
Neyse arkadaşlar, kısa kısa çektiğim videolarım da var. Onları ekleyeceğim. Yeterli bu kadar. Ben de durumlar böyle. İnşallah iyi olacak. İnşallah şu tansiyon kontrol altına alacağız. İnşallah bu ameliyatı olacağız. Allah'ın izniyle ameliyattan çıkacağız. Birlikte güzel vloglar çekeceğiz. Güzel yemekler yapacağız. Yani e, inşallah her şey güzel olacak <laughs> diyorum yani. Evet, Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın, mutlu kalın. Sizleri seviyorum.